Merhabalar. Günde 2 soru 2 cevap bölümüne devam ediyoruz. Bu ara herkes protein sentezini öğrenmeye çalışıyor. Özellikle 12. sınıflar. O yüzden protein sentezi ile ilgili bir soru çözelim istedim. Şimdi bir protein molekülü var. Ve bu protein molekülünün şifreleriyle ilgili birinci amino asitte ilk birinci amino asitin metionin olduğunu söylüyor. İkinci amino asitin antikodon şifresi verilmiş GSA diye. Üçüncü amino asidin kodu biliniyor. T, T, T şeklinde. Dördüncü amino asitin de kodonu biliniyor. Yani kodon neydi? mRNA'daydı. A, U, A diye. Şimdi sorumuz şu. 4 farklı amino asit var burada. Ve bu amino asitlere ait farklı bölümlerin şifreleri verilmiş. Ama istenen anlamlı ipin tamamlayıcısının şifresi nedir diye soruyor. Şimdi bu tip sorularda şöyle düşünmenizi istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 tane ipimiz var. Bu 4 tane ip 1, 2, 3 ve 4 diyorum. Bir tamamlayıcı. Yani şu pembeyle gördükleriniz DNA. Bu tamamlayıcı. Bu anlamlı ip. Şöyle bir topuz yapayım ona. Farklı olsun. Tamamlayıcı, anlamlı. Anlamlı. Bu da mRNA. Sırası bu. Sonra da tRNA geliyor. Şimdi şifre olarak 1 ile 3 aslında şifre olarak aynıdır. Sadece 1'de verilen şifre 3'e geçerken timinler urasil olur. Tersi de olabilir. mRNA'dan tRNA'ya, pardon, mRNA'dan DNA'nın tamamlayıcısına geçerken urasil timin olur diye söyleyeceğiz. Yani 1 ile 3 aynı, 2 ile 4 aynı. DNA'dan bu tarafa gidiyorsak, RNA'ya doğru gidiyorsak timinler urasil olur. Onu söyleyelim. Şimdi onları bir halledelim. Burada mRNA var. Neydi? Birinci amino asit metionin. Bunun şifresi AUG kodonunu hep biliriz. O yüzden onu yazdım. Metionin başlangıç şifresinin karşılığı olan amino asittir. AUG.
O zaman burada 3 numara verilmiş. 3 ve 1 soruluyor. O zaman 3'ten 1'e giderken aynı olacak. Yani nedir buradaki durum? A aynı yazacağım. Sadece urasil yerine timin yazacağım ve guanin yazacağım. Aslında olay şunu düşünürsek daha kolay anlayabiliriz olayı. Şöyle ki bakın A'yı çevirin. Buradaki anlamlı ipe timin, urasili çevirdik adenin, guanini çevirdik sitozin. Bunu bir daha çeviriyorsun. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Değilin değili kendisidir. Çevirdin, çevirdin, kendini buldun. Bakın bu şekilde düşünülebilir. O yüzden 3'ü verdiyse 1 soruluyorsa timini, urasili timin ya da bu taraftan geliyorsak timini urasil yaparız. İkinci aminoasite antikodon verilmiş. Bakın 4 numara verilmiş. Şimdi 4'ten 1'e gideceğiz. Bunun yolu buradan çeviririm. Bir daha çeviririm. Bir daha çeviririm. Ya da direkt çeviririm. Yani sana tRNA verildiyse ve DNA'nın tamamlayıcısı soruluyorsa, çünkü bakın burada anlamlayıp bununla aynı olacak, bundan çevireceksin. Onun yerine direkt bunu çeviriyoruz uğraşmadan. O yüzden G yerine S, S yerine G, A yerine karşısına da timin yazıyorum. İsterseniz onu da şöyle gösterebilirim. S, G, U olacak. RNA olduğunu unutmamak lazım. Şimdi geliyorum buraya. G, S, A oldu. Bir daha çeviriyorum. Ben ne yaptım? Direkt buradan çevirdim. Demek ki 1 ve 4 verilir ve diğeri biri sorulursa biz çeviriyoruz. 1 verilirse 3 sorulursa aynı, 2 verilir 4 sorulursa aynı. Sadece timinler urasil olur diyoruz. Bu da tamamdır. Şimdi neredeyiz bir bakalım. Biz yavaş yavaş dizdik bunları. Üçüncünün kodu dediğine göre anlamlı ipti. Biz bunu direkt çevireceğiz. Timinin karşısına A, A, A gelecek. Bakın yine burada ne demiş? Kodonu demiş. Kodonun ne olduğunu biliyoruz. Yani mRNA'daki şifre. 3 numara bu. O zaman 1 numara soruluyorsa anlamlının tamamlayıcısı aynısını yazarım.
Aynısını. Sadece ne yapacağım? A, U gördüğüm yere T, yine A diyerek olayı bitirmiş oldum. Ve böylece 4 tane ipin birbirine nasıl dönüştüğünü, nasıl kolay yapabileceğimizi anlamış olduk. 1, 2, 3, 4. Ne dedim? 1 ile 1 ile 3 aynı. 2 ile de 4 aynı. Eğer 1 ve 4 sorulursa onları çevir. Şöyle. 1 verilir, 4 sorulursa çevir. 4 verilir, 1 sorulursa yine çevir diyoruz. Buradan çevir, buradan çevir. 1 ile 3 aynı, 2 ile 4 aynı. Tamamlayıcı anlamlı mRNA ve tRNA. Yani kod, kodon, antikodon. Evet, böylece bunu tamamladık. Şimdi küçük bir kalıtım sorusu daha var. Ona da bakalım. Şöyle görelim. Burada bir Punnett karesi var. Bezelye bitkisiyle ilgili uzun boy geni var. Pardon. Uzun boy geni var. Uzun boy geni. Uzun boy geni baskın, kısa boy geni çekinik. Düzgün tohum geni baskın, buruşuk tohum geni çekinik demiş. Ve burada anne babayı vermiş. Dişinin gametlerini, erkeğin gametlerini vermiş ama genotipini yazmamış. Ve bakıyorum ben soruya, anne babanın genotipi nedir diyor. Şimdi böyle durumlarda hemen gametlere bakın. Kaç çeşit gamet vermiş? 4 çeşit. Ve bir de kalıtımda olayları hep aynı anda hepsini beraber düşünerek çözemiyoruz. Olayları hep teke indirmek lazım. Örneğin burada A ve B varsa önce ben sadece A'ya bakmalıyım. Dişi de A yönünden, A karakteri yönünden ne var? Büyük A var. Bakıyorum, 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 küçük A da var. O zaman annenin genotipi büyük A, küçük A. Şimdi B'ye geldi sıra. Büyük B var, büyük B var, küçük B de var. O zaman annenin genotipi bu. Peki babada ne varmış? Baba da 4 tane ve 4 tane gamet veriyor farklı olarak. O zaman yine A'ya B'ye bakıyorum. A yönünden büyük A, bakıyorum bakıyorum küçük A da var. O zaman genotip bu. B'ye bakıyorum. Büyük B vermiş, bir de küçük B vermiş. İşte buldum bakın.
Ve böylece genotip tamam. Şimdi şöyle bir soru var. İki karakterde heterozigot genotipli oğul döllerin ihtimali nedir diye soruyor. Şimdi bunlarda şöyle yapmak gerekiyor. Büyük A küçük A büyük B küçük B, büyük A küçük A büyük B küçük B çaprazlanıyor. Bakın demin anlatırken bir şey söyledim. Kalıtımda biz olayların hepsini aynı anda düşünerek çözemiyoruz. Olayları teke indirerek çözebiliyoruz. Yani sadece A varmış gibi çözeceğim. Eğer sadece A'lar görünseydi böyle olacaktı. Ve bunların çocukları ne olurdu, oğul döllerde ne olurdu ona bakacağım. Şimdi şöyle onu hatırlarsanız gametler oluşturuyor. Bu da gamet oluşturuyor. Biraz o işi uzattım ama burada da var. Sonra bunları birleştirelim. Büyük A, büyük A. Sonra bu birleşsin. Büyük A, küçük A. Bakın bundan iki tane var. Büyük A, küçük A. Ve bir de bu geldi. Küçük A, küçük A diyoruz. O zaman ben buraya A yönünden ne yazacağım? A yönünden. Hemen şöyle gösterdik bunu. Şuraya da bakalım. A yönünden bakıyorum. O zaman ben sadece bunlar çaprazlanıyormuş gibi yapınca büyük A, büyük A, iki tane yazıyorum. Büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A. Neden olduğunu burada gösterdim. Şimdi artık çaprazlama yapmadan B'yi göstereceğim. Şöyle, bu da çaprazlanmış olsun. Büyük B, büyük B, iki tane büyük B, küçük B ve küçük B, küçük B. Yani 4 durumdan biri, 4 durumdan ikisi, 4 durumdan biri anlamındadır bu. Şimdi bana ne sordu? Heterozigot genotipli. O zaman heterozigot genotipli olanlar burada küçük a, büyük A, küçük a, burada büyük B, küçük B. Bunun ihtimali nedir? 1 bölü 2, 1 bölü 2 çarpıyorum 1 bölü 4. Evet, ihtimalleri bu şekilde bulabiliyoruz. Ayrı ayrı düşünüldüğünde soruları çözmek daha kolay olacaktır. Evet, umarım anlaşılmıştır. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kolaylıklar diliyorum hepinize.